Herkese merhaba, ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoda size Almanya'ya gelme sürecimden birazcık bahsetmek istiyorum. Neden geldiğimi biraz anlatmıştım ilk videoda. Şimdi ise Almanya'ya gelirken hangi evrakları hazırladım, işte vizem ne kadar zamanda geldi, neler yaşadım, İstanbul'daki konsolosluk görüşmem nasıl geçti? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Umarım video çok uzun olmaz. Çünkü 4-5 dakikalık videolar hazırlamayı planlıyorum bu kanalda. Daha böyle hap bilgiler, hani al çık git gibi videolar hazırlamayı planlıyorum. Şimdi kısa bir özet geçelim hemen. 6 Mart'ta biz evlendik İstanbul'da ve eşim 11 Mart'ta Almanya'ya uçtu. Ben İstanbul'da kaldım. Birkaç ay böyle ayrı bir şekilde yaşadık. O gittikten sonra ben hemen tabii ki de sürecimi hızlandırmak amacıyla vize sürecimi başlattım. Şimdi hemen size tarihleri de söylüyorum. Ben 25 Mart'ta vize randevuma başvurdum. Yani bana vize randevusu verin diye İDATA'ya başvuru yaptım. Bu zaten bir süreç. Yani bu uzun süren bir süreç. Bunu önce söyleyeyim. Benim vize randevumun verildiği tarih 30 Mayıs'tı. Yani 30 Mayıs'ta bana bir tarih verildi ve dediler ki bu tarihte gel bir evraklarını teslim et. Bu tarih de 22 Haziran'dı. Yani şöyle oldu. 25 Mart'ta ben randevu başvurusu yaptım. 30 Mayıs'ta benim randevum atandı 22 Haziran'a. Böyle bir süreçti. Yani arada yine 2 aylar, 1 aylar var gördüğünüz gibi. Zordu, yıpratıcıydı. Facebook gruplarına, dayanışma gruplarına işte tarih atandı mı, bana atandı, sana atandı mı? Hani böyle bir olaylar silsilesi var zaten bu Almanya'ya gelişte. Ama her şey atlatılıyor, hiç merak etmeyin. Bunu öncelikle söyleyeyim. 22 Haziran'a randevu tarihim verildi ve ben ne yaptım? Tabii ki de hızlı bir şekilde evraklarımı hazırlamaya başladım. Şimdi hemen evrak listesine gelelim. Öncelikle bunlara nereden ulaştım? İDATA'nın kendi sitesinden ulaştım. Şöyle zaten diyor. Eşinin yanına gidebilmek için aile birleşimi vizesi isimli bir vize. Benimkinin ismi buydu. Hemen şöyle bir evrakların üzerinden geçelim ve randevumda hangileri benden istendi, hangileri istenmedi. Çünkü bu yani o kadar çok araştırılıyor ki ben de buna dahilim. İşte apostil yaptırdım mı kaymakamlıkta, apostillisini mi aldılar, apostil olmayanı mı aldılar? Böyle süreçler var yani hani insanların kafasını karıştıran. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Tane tane gidelim. Şimdi 2 adet başvuru formu. Çok basit. Vize başvuru formunu çıktısını alıp dolduruyorsunuz ve imzalıyorsunuz. İnanılmaz basit. Zaten bunun nasıl doldurulması gerektiğine dair videolar internette, YouTube'da var. Bence bunu tekrar çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü çok detaylı anlatan güzel videolar var gerçekten. Ama hani bir gün dur ya ben de çekeyim şu formu nasıl doldurmuştum diye bir video çekmeye karar verirsem size haber veririm.
Şimdi 2 adet başvuru formunu doldurduktan sonra vize başvuru ücreti 75 euro. Bunu yanınıza götürüyorsunuz. Tik. Geçerli pasaport ve pasaportta kişisel bilgilerin bulunduğu sayfanın 2 adet fotokopisi. Pasaportunuz zaten tabii ki de sizinle. Fotokopisini vesaire halledin. Orada sanırım ücretli bir şekilde fotokopi çekiliyordu. Bunu unutmayın. Yani bol bol yedekli gidin derim ben. Onun dışında 2 adet vesikalık resim. Bunu da söyleyeyim. Her iki eşin eksiksiz nüfus bilgilerini içeren formül B belgesi. Bu da sizin evliliğinizin uluslararası geçerliliğini belirten bir belge aslında. Formül B'yi nereden aldım? Kadıköy'deki nüfus müdürlüğünden aldım. İşte kendi nüfus müdürlüğünüze gidip Formül B almak istiyorum derseniz zaten direkt veriyorlar. Bunda da sorun yok. Formül B'ye çeviri yaptırmadım. Çünkü Formül B zaten uluslararası bir belge. Bunun için herhangi bir tercüme yapmadım. Bu da çok merak ediliyor. Tercüme yaptırdın mı, yaptırmadın mı? Yaptırmadım. Geçelim. Tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneği. Hem sizin hem işte Almanya'daki eşinize ait olan belgenin sunulması gerekiyor bu dosyanın içerisinde. Tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneğini tabii ki de nüfus müdürlüğünden aldım. İşte dedim açıklamalar, düşünceler kısmı dolu olmalı. Şimdi bir sonraki belgeye geçiyorum. Ha bir dakika, bunu çevirttim mi? Tam tekmilleri gidip kaymakamlıkta apostil yaptırdım. Aynı zamanda da Kadıköy'de Panda Tercüme diye bir yer var. Panda Tercüme bürosuna gidip Almanca'ya çevirttim bu belgeleri ama benden Almancasını aldılar, Türkçesini almadılar. Apostili çok önemsemediler. Evet, bendeki süreç bu şekildeydi. Sonrasında Almanya'da yaşayan eşin yabancı uyruklu olması durumunda pasaport fotokopisi, vize fotokopisi yanımdaydı. Bir de oturum kartının fotokopisi. Şimdi burada bizim sürecimiz biraz farklıydı. Çünkü ben başvuruya gittiğimde henüz şey yoktu. Eşimin, Rıdvan'ın bir oturum kartı elimde yoktu. Sadece oturum kartına başvurduğuna dair bir belge vardı elinde. Şu tarihe kadar işte oturumunuz vardır diyen bir belge. Bu bende de var şu an bu arada. Almanya'ya geldikten sonra ben de aldım. Ama hani elimde bir kartı yoktu buradaki belge listesinde ve bu beni inanılmaz germişti. Hani kartı olmadığı için sürecim uzayacak mı falan. Uzamadı. Bunu da belirtmiş olayım. Onun dışında gelelim dil belgesi olayına. Bu da yine bir tartışma konusu çünkü. Ben eşimin mavi kartlı bir vizeye sahip olmasından ötürü Almanca konuşmaya zorunlu tutulmadım. Umarım güzel bir cümle kurmuşumdur. Yani dil belgesi ibraz etme zorunluluğum yoktu ve konsoloslukta Almanca konuşmadım. Bu detaylar çok merak ediliyor. Bunları da söylemiş olayım. Bunun sebebi eşimin EU, işte Avrupa'da geçen Blue Card'da sahip olmasından dolayı. Yani sizin sürecinizde A1 ve A1 belgesi sunmak ve Almanca konuşmak zorunlu olabilir. Lütfen bunu iyi araştırın. Burada nasıl bir muafiyet söz konusu? Bu evrak kağıdına tek tek yazıyor. İşte şöyle şöyle olanlar muaftır, şöyle şöyle olanlar muaftır gibisinden. Evet.
Bu kadar arkadaşlar. Evraklar gerçekten bu kadardı. Evet, şimdi gelelim konsolosluk görüşmemin nasıl geçtiğine. İstanbul'daki konsolosluğa gittim ben. Sanırım Türkiye'de 3 tane yer var. İzmir, Ankara, İstanbul diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ben İstanbul'dakine gittim. Araştırmalarıma göre herkes şöyle diyordu. İşte gittim, köpekler çantamı kokladı, korkunç bir yer, işte yok şöyle bölmeler var, sizi arka tarafa alıyorlar falan. Yani öyle bir geriliyorsunuz ki vize görüşmesine giderken sanki dayak yemeye gidiyoruz gibi. Hiç öyle bir ortam yoktu. Kapıdaki köpek inanılmaz tatlıydı. Çantamı yere koydum ve kokladı tabii ki çok doğal olarak. Konsolosluğa giriş yapıyorum çünkü. K9 köpekler çantamızı kokluyor. Sonrasında ne yapıyorlar? Kapıda işte niye geldin bilmem ne gibi sorular soruyorlar. İçeri giriyorsunuz. Bir de çok basit, hiçbir gariplik yok. İçeride bir sıra numarası aldım. Ama öncesinde sağ tarafta bir tane kargo masası var. Aras Kargo'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Orada belli bir ücret ödedim ve pasaportumun eve gönderilmesi için bir başvuru yaptım. Ev adresimi yazdım falan küçük bir kağıda. Bunu hatırlıyorum. Karşısında bir tane banko var. Oraya da kadına evrakları veriyorsunuz. O ayıklıyor işte buna gerek yoktu, buna gerek yoktu falan. Gerek yoktu dediklerini söyleyeyim. E-Devlet'ten alınan nüfus kayıt örneklerini kenara ayırdı, istemedi. Başka? Eşimin işte burada tuttuğumuz eve onun ismi yazılıydı. O belgeyi getirmiştim, kira sözleşmemizi almadı. İş sözleşmesini almadı. Maaş bordrolarını almadı. Yani ben o kadar çok şey getirmiştim ki zaten yani çoğunu almadı. Öyle söyleyeyim. Siz bu listeye sadık kalın, yeterli. Onun dışında ne oldu? Gittim, oturdum, sıra numaramı bekledim. Sıra bana geldi. Gittim ve hani bir tık böyle bir Almanca konuşturur mu korkusu var tabii içimde. Yani çok çok başlangıç seviyesinde Almancam var çünkü. Ve normal merhaba hoş geldiniz işte evraklarınızı alayım, şunu alabilir miyim? Eşinizin pasaport fotokopisi böyle tek tek alttan veriyorum. Önümüzde bir şey var, duvar, yani böyle şey, cam bir şey var. Altından uzatıyorsun. Yani bu da Covid önlemleri bence. Hiçbir anormallik yok. Korkunçluk da yok. Çok tatlı bir kızdı hatta. Sonrasında evraklarımı verdim. İşte Almanca hiçbir şey konuşmadım. İçim çok rahat ve mutluyum. Dedi işte tam evraklarınızı aldım. Birkaç işte haftaya vizeniz gelir dedi. Birkaç ay da sürebilir dedi. 3 aya kadar sürebilir. 3 aya kadar bizi aramanız gerekmiyor dedi. Bunu da çok net bir şekilde belirtti. Sonuç olarak görüşmem çok hızlıydı. 10 dakika falan sürdü ve çok tatlı geçti. Hemen vizemin çıkma tarihini söylüyorum arkadaşlar. Vize randevum 22 Haziran 2022 idi. 16 Temmuz'da vizem geldi. Yani kapı çaldı ve ben şok. Bir baktım. Bir de şey oluyor ya, acaba içinde vize var mı? Hani reddedildi mi? Oturum kartı yoktu falan ya, bunları düşünüyorum ben. Ama bu muhteşem sayfaya sahip oldum.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Anlatacak başka böyle lafı dolandıracak hiçbir şey yok. Yaşadıklarım bu şekildeydi. Evraklardan bahsettim. Vize sürecimden bahsettim. Tarihlerden ve görüşmemden bahsettim. Sanırım her konuya değinmiş oldum. Bundan sonraki video ne olur? Şöyle bir notlarıma bakayım. Kafamda çünkü bir sürü video konusu vardı. Hangisini seçerim şu anda emin olamıyorum ama yine de şöyle bir bakalım. Berlin'de benimle bir gün veya bir ev turu vlogu düşünüyorum. Berlin'de ev arama web siteleri, ev nasıl bulduk bunlardan bahsetme ihtimalim var. Almanya abur cuburlarıyla alakalı şöyle eğlenceli bir video çekebiliriz Rıdvan'la, yani eşimle. Almanya'daki sigorta başvurum, işte oturum başvurum, aslında bunun hepsinden önemli olan şey. Oturum başvurumu çok hızlı bir şekilde, randevusunu çok hızlı bir şekilde alabildim. Ve gittim kağıdı aldım. 2026'ya kadar şu an oturum belgem var. Sadece kartım gelmedi. Bunu nasıl başardım? Bunu ayrı bir videoda anlatacağım. Video çok uzun olsun istemiyorum. Bu yüzden burada sonlandıralım. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın. Videoyu beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. İster buradan ister Instagram'da DM'den her yerden bana ulaşabilirsiniz. Mail de atabilirsiniz. Hiç problem değil. Hepsine dönüyorum. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.